Efendim, temel gıdada vergi indirimine gidilince gözler bir diğer vazgeçilmez ihtiyaca, temizlik ürünlerine çevrildi. Esnafın Ö T V kaldırılsın, K D V yüzde bire indirilsin teklifine ev kadınları destek verdi.
En çok kullandığınız temizlik malzemesi hangisi?
Hepsi. Bulaşık deterjanı, çamaşır deterjanı, yardımcı ürünler olmazsa evde hiçbir iş yapamıyorsunuz.
Annem çamaşır suyunu çok fazla kullanıyor. Anneler genelde çok kullanır.
Yani temel gıda maddesi kadar önemli. Ö T V bir kere kaldırılmalı, K D V de yüzde bire indirilmeli. Çünkü bunlarda yüzde on sekizlik gibi bir K D V oranı var.
Zaten hayatımızın ayrılmaz parçasıydı ama pandemi döneminde önemi daha iyi anlaşıldı. Temizlik ürünleri için de vergi indirimi çağrısı geldi.
Bir bayan olarak zaten elimiz temizlikten çıkmıyor. Düşmesi çok iyi olur bence de.
Küç deterjana bakıyoruz. Normalde dokuz lira olması gerekirken on dört lira.
Temizlik ürünlerinde K D V oranı yüzde on sekiz olarak uygulanıyor. Ancak TESK Başkanı Bendevi Palandöken tıpkı temel gıdada olduğu gibi K D V'nin temizlik ürünlerine de yüzde bire indirilmesini önerdi. En çok kullandığınız temizlik ürünü hangisi?
Hepsini kullanıyorum ben.
Fiyat karşılaştırması yapıyorum diğer marketlerle.
yetmiş dört liraya aldım ben bunu. Tuvalet kağıdı. Bir de on sekizden bire inecek. E ben bunu e, o düşen fiyattan alamam. Muhakkak üzerine konulur yani.
Çamaşır, bulaşık deterjanları, sabun, kolonya, dezenfektan, çamaşır suyu. Tüm bu temizlik malzemelerinde sadece K D V'nin indirilmesi değil, Ö T V'nin de sıfırlanması teklif edildi.
Evet, iyi olur tabii.
Düşmesi lazım mı fiyatların?
Kesinlikle tabii ki.
Küçük çocuğu olan ailelerin en büyük gider kalemlerinden birisi de çocuk bezleri. Öyle ki fiyatları iki yüz liraya kadar dayandı. Şimdi çocuk bezinde de Ö T V ve K D V indirimi bekleniyor. Büyük bir gider kaynağı mı temizlik ürünleri?
Olmaz olur mu? sekiz yüz lira falan.
Temizlik için.
Evet.
Temizlik ürünlerinin lüks tüketim ürünü olmadığını vurguladı TESK Başkanı. Şimdi gözler o teklifin kabul görüp görmeyeceğinde.